Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf kimya ders kitabı sayfa 136'daki sorularımızı cevaplayacağız. Sayfamızın üst kısmında 3. yönerge var. Altında da bir tablo var arkadaşlar. 3. yönerge şöyle. Aşağıdaki tabloda bazı moleküller ve moleküllerin Lewis nokta yapılarıyla uzay dolgu molekül modelleri verilmiştir. Tablodan faydalanarak soruları cevaplayınız demiş. Tablo var. Tabloya baktık. Altta birinci soruyla devam ediyorum. Tablodaki merkez atomunda ortaklanmamış elektron çifti içeren moleküllerdeki elektron itmesi molekül yapısını nasıl etkiler? Açıklayınız. Düşüncelerinizi sınıf arkadaşlarınızla saygı çerçevesinde tartışınız. Evet, cevabımız şöyle arkadaşlar birinci soruda. Merkez atomunda ortaklanmamış yalnız elektron çifti bulunan NH3 ve H2O moleküllerinde yalnız çiftler bağ yapan çiftlerden daha fazla yer kaplar ve daha güçlü itme yapar. Bu güçlü itme bağlar arasındaki açıyı sıkıştırır. Evet, cevabımız böyle arkadaşlar. İkinci soru. 1H, 6C, 7N, 9F ve 35Br atomlarından oluşan HBr, CF4 ve NF3 moleküllerinin Lewis nokta yapısını gösteriniz. İkinci yönergedeki Lewis nokta yapısına ilişkin önermelerinizin uygunluğunu Lewis nokta yapılarını gösterdiğiniz moleküllere göre değerlendiriniz. Evet, görselleri görüyorsunuz. Lewis nokta yapısını daha doğrusu görüyorsunuz arkadaşlar. Lewis nokta yapılarını koyduk. Tüm önermelerimiz HBr, CF4 ve NF3 moleküllerinde de tamamen geçerli ve tutarlıdır. Bu moleküllerde oktet kuralını takip eder. Yalnız çiftler dış atomlarda, halojenlerde tamamlanır. Merkez atomda yalnız çift kalırsa NF3'te olduğu gibi çoklu bağ yapmaya gerek kalmaz arkadaşlar. Evet, cevabımız böyle arkadaşlar. Son soru, üçüncü sorumuz arkadaşlar. Moleküllerin Lewis yapıları ile ilgili etkileşimli içeriğe ulaşmak için kare kodu okutunuz demiş. Kare kod var, görüyorsunuz. Kontrol noktası 2.4 var alt tarafta arkadaşlar. Ona bakalım, orada bir sorumuz var. 1H, 5B, 6C, 7N, 8O, 16S, 17Cl ve 35Br atomlarından oluşan aşağıdaki moleküllerin Lewis nokta yapılarını çiziniz demiş arkadaşlar.
Evet, Lewis nokta yapılarını ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yaptık biz. Umarım işinizi görür arkadaşlar. Sayfamızda da başka soru kalmadı zaten. Dersimiz de burada bitmiş oldu böylece. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.